Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi? Bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız yeterli olacak. Aynı zamanda WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. Şifa çalışmaları ve eğitimler için de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Evet, öncelikle ilişkiyle ilgili neler düşünüyor, genel durumu nasıl görüyor buna bakalım. Yani iki gündür, daha doğrusu iki açılımdır valide kartı geliyor. Çok sevmediğimiz bir kart tabii ki. O yüzden genel olarak şu uyarıyı yapayım arkadaşlar. Hem bu video hem de daha önceki en son yayınlanan yine videoda denk geldiyseniz eğer konuşalım. Kendi alanınızı korumanız gerektiğini söyleyebilirim. Buna biraz dikkat edin. Genel olarak enerjinizi düşüren durumlar ya da negatif bazı şeyler etki ediyor olabilir alanınıza. O yüzden biraz dikkat etmekte fayda var. En basit yapabileceğiniz şey sabah kalktığınızda kendinizi bir küreye aldığınızı hayal edebilirsiniz ve o kürenin içerisine sadece sevginin girebildiğini, negatif enerjilere geçirmez olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Görselleştirirseniz de çok daha sağlıklı olur. Çünkü burada birazcık alanınızı korumanız gerektiğine dair de bir size de gelen mesaj var diyebilirim. Şimdi hemen başlarsak deste kartı geldi. Bir kart daha aldım çünkü deste kartı boş deste değildi. Bu şekilde enerjinin çok yüksek olduğunu bize aktaran bir karttı. Şimdi haç kartı ile beraber haç kartı psikolojik olarak ve fiziksel olarak hastalıklardan, uzak mesafelerden, sorunlardan bahseder. Maddi telaşeler ve yalnız kalma ihtiyacıyla aklınızdaki kişi bir süredir sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir. Maddi olarak da yorulduğu bir sürecin içerisinde olarak görünüyor. Ve burada biraz kendini çekmesi, yalnız kalması belki size garip geliyor olabilir söylediği şeyler. Belki yalnız kalma isteğini çok anlayamıyor olabilirsiniz ama genel manada maddi olarak da sıkıldığı bir süreçten geçiyor. Bunu size söyleyemiyor olabilir. Ya da söylese de tam olarak belki siz sadece kaygı olarak düşünüyor olabilirsiniz ama onu biraz fazlasıyla etkileyen bir enerji olarak geliyor. O yüzden biraz böyle yalnız kalmak istediği, biraz kendini toparlamak istediği bir sürecin içerisinde.
Fareler, yorgun hissetme ve karamsarlık. İçini çok ciddi şekilde kemiren bazı durumlar var. Karamsar bir enerji içerisinde yakın geçmişte ciddi bir para kaybı yaşamış olabilir ya da iş hayatıyla ilgili ciddi sorunlar yaşamış olabilir. Ve bunun yanı sıra şunu da söyleyeyim. Fareler kartı bize hırsızlıktan da bahseder. Yani kişinin parasının, malının, mülkünün çalınmasından da bahsediyor olabilir. Böyle bir anlamı da var. Şimdi burada genel olarak maddi kayıp iş hayatıyla ilgili de olabilir. Kandırılmış, dolandırılmış da olabilir. Biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. İçini kemiren ciddi durumlar var ve bu kayıpla ilgili de çok karamsar bir enerji içerisinde. Bu da ister istemez sizin ilişkinize etkili oluyor olarak görünüyor. Çünkü yalnız kalmak istediği, yorgun hissettiği bir sürecin içerisinde. Çapa, keder ve elem, zafer kazanma. Şimdi burada üçlü bir durumun içerisindeyseniz buradaki durumlar karşı tarafın daha böyle baskın olmaya başladığı bir süreç yarattığını söyleyebiliriz. Aklınızdaki kişiyle arasındaki durumlar şimdi burada nasıl bir savaş verdilerse eğer öyle diyelim. Keder duygusu aklınızdaki kişideyken karşı tarafta da zafer kazanma enerjileri var diyebiliriz. Köklerle ilgili bu illa aile, kendi ailesi olmayabilir. Yani şöyle evli ya da bir partner durumu olmayabilir. Kendi ailesi de olabilir üçlü durum olarak aktardığımız. Burada biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde kayıpları olan bir aklınızdaki kişi var. Ve ciddi şekilde karamsar ve negatif enerjinin etkisinde kalmış görünüyor. Ki valide kartı ile beraber de bize, şimdi valide kartı bir anneden de bahsediyor olabilir bize. Bunun yanı sıra özgür iradeye yapılan müdahaleden de bahsediyor olabilir. Şimdi yalan ve doğru kararlarla beraber burada genel olarak üzerinde ciddi şekilde negatif bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Doğru kararlar vermesine engel oluyor ve buradaki öyle ciddi bir sıkıntılı sürecin içerisinde ki buradan çıkamayan bir enerjide, buradan çıkabilmek adına söylediği her yalan, yani ne diyelim, durumu kurtarmaya çalışma hali de olabilir burada. İşte örneğin size bir maddi kayıp yaşadığını söylemiyordur ama ya işle ilgili sorunlar var diyordur ya da işte başka türlü şeyler söylüyordur. Her ne söylüyor olursa olsun burada sizden gizlediği şeyler olduğunu ve bu durumun da biraz daha da işleri karmaşık hale getirdiğini söyleyebiliriz ama doğru kararlar almasını engelleyen bir enerji de var alanında aklınızdaki kişinin. Yorucu ve zor bir süreci var diyebilirim. Biraz sanki onu anlamadığınızda düşünüyor olabilir. Yani şöyle, gerçekleri zaten tam olarak söylemeyen biri olarak geliyor enerji olarak. Ama söylese de sanki siz bunları anlamayacakmışsınız gibi düşünüyor olabilir. Burada bir sizin ona anlayışlı davranmamanızdan korkan bir enerji var diyebilirim.
Ağır enerjiler. Şimdi siz de karşınızda olsaydı neler söylerdi bunlara bakalım. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Seni unutamadım, unutamıyorum. Bir kart daha alacağım. Seni kaybetmekten korkuyorum dedim. Ciddi bir çıkmazın içerisinde olarak hissettiriyor. Burada biraz sanki gelmek istiyor ama gelemiyor. Şartlar buna hiç izin vermiyormuş gibi bir enerji var diyebiliriz. Ellerimin nasıl olduğunu bilmeden çok önce ruhuma dokundun. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı. Çok yüksek bir çekim enerjisi var aranızda. Ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli dedi. Son kartta hiçbir şey tesadüfen olmaz. Evrenin her zaman bizi bir araya getirme planı vardı dedi. Kadersel olarak bir araya geldiğinizi düşünüyor diyebiliriz aklınızdaki kişiyi. Şimdi videoyu izleyen arkadaşım kadınsan eğer bu mesaj sana. Senden istediğim biraz zaman toparlanmama izin ver. Ve çok sıkıntılı bir süreçte olarak geliyor. Seninle olan tüm bağlarımı kestim. Artık hayatıma yeni birini almak için arayış içerisindeyim. Seni unutmak istiyorum. Burada kaçan bir enerji var diyebiliriz. Yani ya sizi korumaya çalışıyor karşıdaki insanlara karşı ya da yaşanan bu negatif durumlar onun tüm böyle mantıklı davranma şeylerini elinden almış. Bu sorgulamaların yüzünden bir adım öteye gidemiyoruz. Bana güvenmeyi öğrenmelisin dedi. Bir şeyleri toparlamaya çalışıyor. Siz de bir şeyleri anlamaya çalışıyorsanız eğer, zaten çok sıkışık bir enerji içerisinde daha da kendini çıkmazda hissediyor olabilir. Video izleyen arkadaşım erkeksen eğer, bu mesajlar sana. Ruh eşim, hayatımı bir ışık gibi aydınlattın. Bu kart da çok gelmeye başladı. Üzerine örttüğümüz sorunlar yeniden hortluyor dedi. Bu ilişkide hiçbir sorun tek taraflı değil dedi.
Zor bir süreçten geçtiğini çok net söyleyebilirim. Çok gergin ve ne yapacağını bilmeyen bir enerjisi var. İki açılımdır böyle. Şimdi bu gecenin mesajı onu baştan çıkar dedi. Hayal gücü, uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapabileceğiniz geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir. Burada şunu söyleyeceğim. Açıkçası buradaki mesajı çok iyi anlamak gerekiyor. Çok şeyden yana olan biri değilim. İlişki koçluğu da yapıyorum. Bu taktikvari durumlara çok sıcak bakan biri değilim, öyle söyleyeyim. Bir şeyin içerisine stratejiyle girirseniz eğer, orada artık duygulardan çıkıp kazanılması gereken bir durum gibi bir enerji ortaya çıkarırsınız. Bunu yapmaktansa bence daha çok bu ilişkinin içerisindeki negatif durumlar ne ve bu durumlara sebep olan içsel enerjiniz, içteki o inançlarınız ne, buna bakmanızda fayda var. İki taraf için, kadın olun erkek olun hiç fark etmiyor. Önemli olan bunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü o alanı şifalandırdığınızda hem siz hem de karşınızdaki kişiye şifa enerjisi akacaktır ve çok daha güzel bir şekilde kalıcı bir iyileşme sağlanacaktır. Bunun dışında yapılacak olan taktikler, işte şunu yaparsan şöyle olurlar, bunu yaparlarsan işte yok geri çekil, yok şu mesajı at, bu mesajı at. Arkadaşlar bunlar çok yüzeysel durumlar ortaya çıkarır ve bilemezsiniz. Karşınızdaki kişinin farklı bir travması vardır. Geçmiş ilişkide yaşadığı bir durum vardır ve onu tetiklersiniz. Bir şey yapayım derken, güzel bir şey yapayım derken dönülmeyecek bir durumun içerisine girebilirsiniz. O yüzden bence böyle şeylere çok kafa yormak yerine kendi içimizdeki o enerjiyi nasıl temizleyebiliriz odaklanmakta fayda var diyebilirim. Yani burada yok geri çekil, yok şunu yap, bunu yap. Bence doğru değil. Ama buradaki işte bu durumu şöyle söyleyebilirim. Tabii ki de dengeli olmak her zaman önemli. Evet, hayal gücü çok önemli ama bu hayal gücünü bu şekilde yapmaktansa bence, hemen koyuyorum yerine kartı. Bu şekilde yapmaktansa imgeleme ve hayal gücüyle bu tür enerjileri güzel şeyler düşünerek o enerjileri hayatınıza çekmek adına kullanabilirsiniz bu enerjiyi. Hayal gücü çok mükemmel bir güçtür. Ama karşınızdaki kişinin hayal gücüne bırakırsanız sizin yaptığınız küçücük bir hareket, siz orada sizi özlemesi için yaparsınız. Karşı taraf beni aldatıyor der, çıkar işin içinden kalırsınız orada. <laughs> Çok böyle net bir uyarı oldu diye düşünüyorum. O yüzden bu tarz taktikleri çok doğru bulmuyorum.
Bence yapılmamalı, öyle diyeyim. Kimyan kartı geldi. Burada güçlü bir manyetik çekim var dedi. Peri kartı bakalım bize ne diyor. Çok güzel bir kart. Güzelleşmek. Lotus çiçeği perisi deneyimleyerek öğrenmenizi ve hayatınızın veya başkalarının belirsiz alanlarına içsel ışığınızı dökmenizi söyler. Evet, güzel enerjileri yaymak çok önemli. Pozitif enerjide olursanız, pozitif düşünceleriniz olursa çevrenizde de bu enerjileri yayarsınız ve hem kendinize hem de karşınızdaki insanlara şifa verirsiniz. Bunu unutmamak gerekiyor. Bakın birçok şifa çalışması yapıyoruz. Birçok kişi yapıyor. Burada ama önemli olan şifa çalışmasını yapmak, evet çok güzel. Enerjiyi ve alanınızdaki o enerjiyi düzeltir ama şunu unutmamak gerekiyor. Siz her zaman şimdi şifa çalışması yapıldı, harika, hoş, çok güzel ama hayatınızda bir şeyleri değiştirmiyorsanız, mesela hep karamsar şeyler düşünüp karamsar şeyler söylüyorsanız, dedikodu yapıyorsanız, karşınızdaki insanları yargılıyorsanız eğer, şimdi bu şu demek, siz güzel bir şekilde şifalandınız, tekrar zehir içmek gibi. Tamam, zehri yine içtiniz, gidip hastaneye midenizi işte yıkattınız diyelim, tamam ama bir daha aynı şeyi yaşamamak adına tekrar o zehri içmemeniz gerekiyor. Ama siz zehri içmeden sürekli ben şifalanayım olarak bakarsanız o zaman şuna varırsınız belli bir süre sonra. Ya ben bir sürü şifa çalışması yapıyorum. Azıcık düzeliyor, sonra aynı şeyler geri dönüyor. Bu böyle bir şey değil. Lütfen bu yüzden kendi içinizdeki gücün de farkına varın ve yaptığınız davranışları değiştirirseniz eğer genel olarak çalışmaların etkisinin olacağını unutmayın. His yüklemeleri de böyle. O yüzden sürekli diyoruz ya, kök inancı bulmak çok çok önemli diye. Kök inanç çalışması dışında bir şey yapılıyorsa eğer, farklı bir çalışma yapılıyorsa kök inanç tabii ki daha etkili. Ama orada bile yine başka alanlara kayarsanız yine hayatınıza negatiflikler gelir. Çok konuştum bugün. O yüzden lütfen şifa çalışması da yapsanız, başka şeylere de katılsanız ya da taktik falan filan böyle izliyorsanız da bir şeyleri değiştirmeden hayatınızda ciddi değişimlerin olmayacağını lütfen bilin. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Alanınızı korumaya da lütfen dikkat edin. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.